Merhaba dostlar, 2023 Aralık ayında Insomniac Games, umarım ismini doğru okumuşumdur, büyük bir siber saldırı yaşadı ve geliştirme aşamasında olan oyunlar tarihleriyle birlikte açığa çıktı. Örümcek Adam 2 PC versiyonu da bunlardan biri. Oyuna resmi olarak bu yılın sonlarında çıkması bekleniyor ancak oyun oynanabilir versiyonu şimdiden internete düştü. BitTorrent sitesinde 264 GB indirme boyutuyla görüntülendi. Sosyal medya paylaşımlarına göre torrentte sunulan Örümcek Adam 2 PC'nin geliştirici yapısını temel alıyor. Mod PS5 sürümündeki varlıkları dışarı aktarıp birkaç ince ayar yaptıktan sonra yeniden derleyip sundukları bir sürüm olduğunu söylüyor. Grafiksel ve görsel sorunlarla karşılaşmak da olası. Yine de Örümcek Adam 2'nin PC'de oynamak isteyenler için torrent dosyanın virüs içerip içermediği bilinmiyor. Ben gene de şimdilik önermiyorum. Tabi tercihler sizin. Sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi benimle paylaşmayı ve bana destek amaçlı kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.